Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunalım. Oyun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Ve devam edelim. Bu bir canlı yayından kesit olarak gelecek arkadaşlar. Ee, bunu baştan söylemiş olalım ve yorum okuyacağım. iki dakika izniniz olsa hemen. Ee, Zhang Fei'nin bir kusuru vardı kardeş. Çok içeride askerini döverdi. Bu kusuru sonu oldu. Ege lan Ege. Ege kim? Ege nereden çıktı? Ege, Zhang Fei, Ege, Ege. Neyse ne. Arkadaşlar oyunumuz Nonogram, üç boyutlu Nonogram Mega Bulmaca Adam. Bulmaca Adam. He, bulmaca adam bilmeyen de ne bileyim. Arkadaşlar Nonogram adı verilen bir çeşit bulmaca çeşidi var. Bir çeşit bulmaca çeşidi. Ne güzel anlattım değil mi? Onun üç boyutlu haliymiş. Nonogram'ı çok çözdüğüm yok ama üç beş bir şey hatırlıyorum. Hadi başlayalım. Nonogram üç boyutu daha önce oynadın mı diye soruyor. Oynamış mıydın diye. Hayır oynamadım diyelim. Tamam. Araçlar diye bir şey. Video bittiğinde konuşsak dikkatli bo- dikkati bozuluyor. üç boyutlu mu? Tamam, bu nedir şimdi? Ee, üç boyutlu nonogram e, mega bulmacaya hoş geldin. O, oyunun amacı e, gizli formları kübün içerisinden açığa çıkartmaktır. Araçları sağ taraftan bulabilirsin diyor. Ee, buna basarak dokuz tane kübü kırmak mı? Nasıl? Böyle mi? Kırıyorum. Kırdım. Tebrikler dedi. Şimdi E veya e, bu pardon ışkır tuttu. E veya bu tuşa basarak yine e, küpleri boya diyor. Allah Allah, bir de boyamamız var. Boyadım. Bazı bulmacalar için e, tamam size kendi gözünüzü yiyen tanrıyı anlatam. E, you will see yeşil ve kırmızı okları e, taraflarda yanlarda görebilirsin diyor. Onlar e, bulmacaya giriş için kullanılır diyor. Öteki tarafı göremezsin falan. E, yeşil oka bas diyor. Bastım. Ha, küpü çeviriyoruz böyle. E, bildiğiniz meşhur şu zeka küpleri var ya, ona benziyor. E, arka tarafına ulaş diyor. Şimdi böyle koyacak. Ne yapacağım? Buna basarak dokuz, en yakın dokuz tane küpü renklendir. Mükemmel diyor. E, kalem e, renklendirmek için kullanılır. E, çözmek için değildir diyor. Tamam.
Nasıl kullanacağın, e, araçlar kullanacağını öğrendin dedi. Zafer. Hmm. Nonogram'ı az buçuk hatırlıyorum ama yani oynamak lazım. Evet. Bazı küplerde e, numaraları vardır. Senin çözmene yardımcı olur diyor. Her bir numara, pardon. E, her bir kübün üzerindeki bulunan numaralar e, numaraları belirtir. Ardışık sayılardan oluşur diyor. Ya hat ya da sütundan. Satır veya sütun üzerinde buluşur diyor. İşte burada sıfırı görmektesin. E, demek bu demektir ki e, işte buraya ha, boyama yapamazsın diyor. Anladım. Okey. Sağda gene bu şeyi bulabilirsin diyor. Ha, sıfır, sıfır, sıfır neyse. Sıfır yazıları kırmamız gerekiyor küpleri. Anlaşılan. Ee, mükemmel dedi. İşte burada biri görüyorsun. Demek ki burayı boyayabilirsin anlamına geliyor. Tamam. E'ye basalım, boyayalım. Boyadım. Hmm, anladım. Bunu kırdım, bunu kırdım, bunu boyadım, boyadım. Tamam. <laughs> Gülücük. <laughs> Sevdim. Sevdim bunu. Sağ tıkla e, bulmacayı, bulmacayı döndürürsün. Puzzle döndürürsün işte. Küpü. Aa, bir de yanlışlıkla boyadık ya lan. Senin mi sıran? Ha, tamam, okey. Kazandım. Arkadaşlar bir videoyu durdurduk. Devam ediyoruz. Gene bir ufak video durdurması. Devam. Devam edelim. Heh. E, dikkatli ol. Bu e, hat diyor. üç tane, birkaç tane çözümü var. üç e, bunlardan birisi diyor. Çözüm bir. Çözüm iki. Çözüm üç. Ha, kısaca üç tane, yani burada küpte üç yazısını görünce üç rakamın diyeyim ben. Yazı olmuyor bu çünkü. Ters oldu. Ee, kısaca buradan herhangi bir e, nasıl ayarlarsanız ayarlayın. üç tane küpü boyamamız gerekiyor herhalde. Bakayım. Biz e, bilim, e, kaybolan bilgiye de ihtiyacımız var. Burada e, kırmak veya boyamak sana kalmış diyor. Tahmin etmeden öteye gidemeyeceksin. Habire tahmin etmek zorundasın diyor bir nevi. E, ne zaman ki buldun, tahmin doğru çıktı, bulmacayı çözdün diyor Türkçesi. Hmm. Lan dur, niye kırdım? Kırmayacaktım, ters oldu. E? Ha, şunu kırayım. Tamam, çözdüm. Okey. Kırmızı geldi. Şunları kırıyoruz. Kırdım, kırdım. İki. Bunları da boyadım. Çok güzel lan. Hoşuma gitti. Nonogram böyle bir şey işte kısaca da. Bir nevi Sudoku'nun, Sudoku var ya arkadaşlar, biliyorsunuz meşhur Japon bulmacası. Onun farklı bir hali. Bir nevi benziyor yani, sayılır. Şimdi önceki eğitimler gibi benzer diyor. Ee, hatta çözerek başlayacaksın. Cevabı bulacağına eminim diyor. Yani bir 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 yazısı var. Kısaca bir tane boyamamız gerekiyor ama böyle yapsam Nice, mükemmel diyor. Güzel. Ee, bir sarı tur, e, hafif turuncuya döndü diyor. Açık turuncuya döndü. Bu demek ki daha fazla bu hatta boyayamazsın diyor. Okey. Bunu kıran hattaki e, küpleri kıracağız. Tamam, çözdük. Güzel. Senin sıran diyor şimdi. Ha, dört geldi. İkiler var. Bir de boşlar var galiba. Şöyle altından da bakayım. Hmm. Buradan dört tane. Buradan buralardan iki tane. Yani kısaca şöyle yapacağız. E. Tamam, burayı çözdük. dört olan var mı? Her yeri iki yapacağım. Öyle mi? iki. Böyle yaptım. Şunları kırsam. Hmm, bir şeyi yanlış yaptık mesela. Şöyle ileri geri de yapabiliyoruz. Mouse'umuzun tekerleğiyle. Güzel ya, benim çok hoşuma gitti. Oynarım ben bunu arada ze-, e, kafa dağıtmak için. Ya LoL gibi mükemmel stratejik bir oyun varken sen niye küp çeviriyorsun? Canım sıkıldı da ondan. Kafa dağıtıyorum, böyle stres atıyorum. Ondan. Can sıkıntısı. Peki nasıl geri alacağım? Nasıl geri alacağım? Geri alma şeyimiz yok mu? Allah Allah. Peki şunu boyayamıyorum. Kırsam? Kırdım. Ha, kırınca başardın diyor. Tamam, onu kırmak lazımmış. F beş mi? Yayın mı dondu? Bir dakika. Geldik. E, yayında donma yokmuş arkadaşlar. Devam edelim. Hadi bir tur daha. E, emin olduysan eğer diyor, e, eminsen e, kübü boyamakla başlayabilirsin diyor. Şimdi bu taraftan iki küp boyayacağım. Bu taraftan bir küp. Yani bunu mecbur boyamak zorundayız. Anlaşılan. Ee, eminsen o zaman şundan eminim. Bunu boyayacağım. Hatırlatma gibi, hatırlatmak gerekirse gibisini diyor. Ee, bir numara veya rakam ardışık küpleri gösterir diyor. Bir hat üzerinde boyaman gereken. Senin sıran dedi. Bana bıraktı yani olayı. Hmm. Şunu boyadım. Bunu da kırdım. Basit. Güzel. Şimdi sana kendine bıraktım diyor. Kendi kendine çöz bunu diyor. Şunu kırdım, bunu kırdım. Sıfırları mecbur kırmak zorundayız. Sıfırı hiçbir şekilde boyayamıyoruz. Buradan iki, buradan bir yapacakmışız. Bunu kırdım. Tamam. Güzel. Şimdi yine benim sıram. Ee, boş küp var mı? Şu ortadakileri göremiyoruz. Çok rahat, çok profesyonel. Bu tarz oyunları severim ben ya. Buradan bir, yani bu hatta bir boyayacağız. Yani mecbur şu boyanacak anlaşılan. Bunu boyadım. Niye boyatmıyor? Allah Allah.
Bunu boyadım. Böyle boyadım. Buradan üç boyasam. Şöyle hebele hebele boyadım. İşte çok rahat, çok profesyonel. Gene hebele hebele yaparak da çözülüyormuş. Hı. Hadi bir bölüm daha oynayıverim sizin. Aa, eğitim bitirmişiz. Hadi oynayalım. Şu kısmı da geçelim. Aa, gülücük. En sevdiğim. <laughs> Gülücük adam. Bu ne soru işareti? Zorluk. bir çarpı altı çarpı beş. Hı. Oy. Anda geldik. Evet, geldik. Aa, burada da hakkımız var bu arada. Yanlış yaparsak canımız gidiyormuş. Yaklaşık beş canımız var. Şimdi şu sıfırları kırmakla başlayalım. bir. Başka sıfır var mı? Hemen inceliyoruz. Dur lan. Oğlum tıklamadım ya. İkidir boş yere canım gitti. Demek ki dışa tıklamak lazım. Mal gibi canımız gitti. Şimdi şuraları boyasam bir, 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 bir. Ee, gelmez. Tekken veya Street Fighter diyorsan olur da onlar gelmez. Benden LoL namına bir şey görmeyeceksin Enes adam. Zorlamana gerek yok. Burada altı tane boyayacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan üç diyor. Ah! Gene yanlış yaptım ya. Şunu kırdım. Ondan sonra şunu kıralım. Bu boşta kaldı. Tamam. Bu ne la? Burası eğimli oldu. Dur aman diyeyim gene boş yere e, tıklamayalım da. Şimdi buradan dört, buradan dört, buradan dört. Anlaşılan şöyle yapsak. bir. E, şunu kırdım. Bunu kırdım. Bunu... Aa, kaybettin diyor. Nasıl kaybettim? Boyadı. Aga be, ilk kaybımızı aldık be. Püh. Üzgün surat. Tamam, tekrar deneyelim. Hadi bu da son olsun. Şunu kırdım. Sıfır var mı? Sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Sıfır yok. Şimdi şunları boyadık. Bir, bir, bir. <laughs> Müzik de çok rahatlatıcı. Çok hoşuma gitti lan bu oyun. Ben bunu arada açıp oynayayım bari. <laughs> Şimdi şöyle bakalım. Mecbur bir, bir diyor. Buradan altı, buradan altı. Yani kısaca şöyle boyasam oldu. Burayı da hallettik. Şuradan dört istiyor, buradan dört istiyor. Ee, şurayı kırsam, burayı boyasam tamamladım. dört. Ha, bunu kırmamız gerekiyormuş. Okey. Yanlış yaptık gene. A! Anasını kır.
Ya buradan dört gider mi? Boya bakayım. Tamam. Buradan üç istiyor. Ya şu aradakileri göremiyoruz. Onu ne yapacağız? Bu neydi? Ha dur. Soru işaretine basalım. Kalem ne işe yarıyordu? Ha, kalem ne? Şey gibi düşün bunu. Hiçbir şey anlamadım. Küp bir sağa bir sola dönüyor. Ee, anlamazsan olur öyle. Bu arkadaşlar mayın tarlasındaki hesapla aynı. Mayın tarlası oyununda ne yapıyoruz? Bir alanı açıyoruz. Etrafta sayılar, rakamlar vesaireler var ya. Orada e, atıyorum ne kadar sayı fazlaysa o e, sayının gittiği sağa solu artık yolu nasılsa oralarda herhangi bir yerde e, mayın olduğunu ifade ediyor. Yani biz de atıyorum oraya örnek verdim. Anlayacağınız şimdi demek istediğimi. Bu kalemle beraber istediğiniz küpü çizebiliyorsunuz, çiziktirebiliyoruz. Çiziktirmemiz herhangi bir etkiye sahip olmuyor. Etkisi yok. Hani atıyorum burada e, can kaybedeceğinizi düşündüğünüz anda küpün bir tanesini çiziktiriyoruz. Atıyorum diyelim ki kırmamız gerekti. O orada dursun diyoruz. Sonra aklımıza geldiği zaman e, orada çiziktirdiğimiz küpü kırabiliriz demek oluyor kısaca. Esprisi bu. Yani çiziktirmedeki amaç buymuş. Onu söylemiş olalım. Tamam, burayı da boyadım. Şimdi buraları kırsam mesela. Hmm, demek ki boyamamız gerekiyormuş. bir bir var, dört var. Şunları kırdım. Boyadım. Aa, kalpçik. Kalp oldu. Çok güzel. Hadi son bir bölüm daha ya. Çok can çekti. Ee, çok güzel gidiyor. Dayanamadım. Bu da son olsun arkadaşlar. Evet, yaklaşık on dört dakika oldu. Yani oyunu tanıyacağız edeceğiz diye oldu da kusura bakmayın ama oyun çok eğlenceli. Hoşuma gitmedi değil. Yalan söyleyemeyeceğim. Şimdi bir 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 var. Şu birleri bir aradan e, dur. Şöyle boya. bir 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 dediği için bilerek. Mesela bakın şimdi buradan iki boyasak, atıyorum örnek verelim. Bu taraf iki diyor ya, bu sol taraftan iki boyamamız gerekiyor. Burası bir olduğu için mecbur boyanacak. Burası beş istiyor. Ama iç tarafı göremiyoruz. Sıkıntı burası. Bir de şunu boyadım. Ee, beş diyor mesela. Buradan beş gitse. Şunu kırdığımızı varsaysak. Ah, bakın boku yedik. Gördünüz. Boya şunu. Tamam, bu hattı tamamladık. Okey. Buradan gitsem. Tamam, bu hatta tamam. O zaman bunları da boyayalım. Boyadım. Buradan üç gideceğim. Buradan bir gideceğim. Biri artık e, şeye gerek yok. Kırdım.
Ee, şuradan iki gitmeye gerek yok. Kırdım. Bir daha kırdım. Bu arada kırmanız gerektiğini nasıl anlıyorsunuz diye soracak olursanız bu renkler biraz daha hafifçe e, solgun hale dönün, dönünce kırarsanız e, yani beni kır diyor kısaca. Hemen hemen anlamı bu. Ama belli de olmaz. Belki oyun kandırıkçı adam da olabilir. İn, be, inanmayın yani diyeyim. Ama yüzde doksan böyle gide, e, gidişatı doğru yapıyor. Evet evet böyle doğru doğru. Şey solgun renkte olduğu zaman bunu anlıyorsunuz ki kır beni diyor yani. Kıracaksınız çekişle. Esprisi bu. Ki bu kupa oldu. Şöyle boyayalım. Evet. Böylelikle bu ilk bakışımız yani nonogram üç boyutlu nonogram bulmacasının sonuna gelmiş olalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.